Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber diyet alışverişimi paylaşacağım. Ee, diyet kavramı aslında bana çok uzak gelen bir kavramdı. Ta ki düne kadar. Ee, ama bundan sonra sağlıklı yaşama bir adım önde başlamak istiyorum. Ee, sağlıklı artık hani sağlıklı yaşam demek istediğimiz e, güzel beslenmek, işte yağsız besinlerden uzak durmak gibi e, bunu nitelendirebiliriz. Biraz böyle sağlıklı yaşama adım attıktan sonra aslında canınız daha sonrasında hiç zararlı bir şey istemeyecek. Bunun kanaatindeyim ben. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz? Aşağıya yorum olarak bırakın. Ee, biraz böyle sağlıklı yaşama geçiş yapmak istiyorum. Şöyle bir yulaf ezmesi aldım bugün. Ee, hemen sizinle de paylaşmak istedim. Eve geldim. İşte gayet iyi aslında yorumları. Siz de bana bunu tavsiye etmiştiniz. Instagram'dan paylaşmış olduğum e, posta. E, yani Migros markası işte önerilen bir marka. Sevilen, daha çok tüketilen bir marka. Ve sadece reyonda bir tane kalmıştı. Sonunda ben aldım. sekiz küsur gibi bir fiyatı vardı. Öyle hatırlıyorum. Yan-, <laughs> yanlış olmasın. Daha sonrasında şöyle bir üç tane bu Sequart markasının müsli barlarından aldım. Ara öğünlerim için. Büyük ihtimalle bunlar bana yetmeyecek. Çünkü cumartesi günü bir tane yesem, pazartesi günü bir tane yesem, çarşamba günü bir tane yesem haftayı gene tamamlamıyorum. Ondan dolayı Migros'tan tekrar alacağım bunlardan salı günü. Çünkü salı günü bir işim var. Kipa'da oraya gideceğim. Şunlardan. Hep yaban mersini vardı. Ben de çilekten kullandım şansıma. <laughs> Daha sonrasında şöyle bir mini gresiniler aldım. Gene bunlar da ara öğünler için. Şöyle göstereyim. Biri yedi tahıllı, siyez unu ve kinoalı. Doğru söylemişim. Diğeri de beş tohumlu chia, çörek otu, susam, keten tohumu ve haşhaşlı. Küçük küçük böyle gresiniler. Bunları evde de yapabilirsiniz. Video bir tane bulmuştum. Gayet yapanlar da memnun. Yani tarif uyuyor. Merak etmeyin. Daha sonrasında başka ne aldık biz? Ha, bir de şunlardan aldım. Bunlar da gene kardeşlerim tüketmesini çok seviyor. Bana da önerdiler. Şöyle Keyfi Türk markasının Nescafe üçü bir arada. Ama bunlar sütlü olanı. Ama ben artık şekersiz yaşama da geçiş yaptım. Çünkü şekersiz yaşama alışmak istiyorum artık. Çünkü çeke, kahveme, çayıma artık şeker atıyorum. Artık değil, bayağıdan beri atıyorum. Ondan dolayı artık kendimi zor, zor kalkıyor, işte zor yürümeye çalışıyor gibi hissediyorum. Ondan dolayı ben de artık bir diyet serisi açmış bulunmaktayım. Size gün be gün artık ne yaptığımı paylaşıyorum. Artık Instagram'da büyük bir kitlem var. Şuraya Instagram adresimi bırakacağım. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. E, bu arada videomu beğendiyseniz, bana destek olmak isterseniz e, abone olup videomu beğenirseniz ve zili açarsanız çok memnun olurum. Hepinizi çok seviyorum. Yeni vlogda görüşmek üzere. Artık diyetli hayatıma siz de hoş geldiniz.